Hepinize selamlar dostlar. Trendyol Go kurye günlükleri serimize hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Kanala bayağıdır video atmıyordum. Videoya başlamadan videoya like atmayı, kanala abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Dostlar saat 5.30 6 olmuş. Ben 5.30 slot açtım da. Artık paket olmadığından dolayı sadece alevi dolduruyorum. Bu hafta alevliye de girmedim doğru düz. Yani bu hafta toplamda 2 saat bir alevlim var. Bugün ve yarın güzel alevli saat doldurmam lazım. En azından bir 10 saatin üstüne çıkartayım ki şu anda ortalamam, alevli saat ortalamam 17 saat, 17.18 saat. Onu güzelce çıkartayım ki hani şey olsun, alevden sıkıntı yaşamayalım. Benim bu ön lastikte artık bir şey mi girdi, artık patladı mı, bir yerden yarıldı mı bilmiyorum. Sürekli hava kaçırıyor abi. O yüzden dolayı ona bir çare bulmam lazım. Şimdi dostlar bakalım, paketler yok zaten, onu biliyoruz. Ondan dolayı da çalışmıyorum. Ondan dolayı da az video geliyor kanala. Yapacağım ya, halledeceğim. Artık günde her gün bir video atmaya çalışacağım da şu işler bir açılsın. Artık gece kaça kadar çalışırım bilmiyorum. YouTube'a video atmak için çalışma saatlerimi tabii ki de düşüreceğim abi biraz. Çünkü hem edit hem iş işte hem YouTube atması falan filan beni oyalıyor abi. Yani uyanamıyorum, yorgun kalkıyorum. O yüzden dolayı biraz azaltacağım. Sizin keyifleriniz nasıl dostlar? İyisinizdir inşallah hepiniz. Bir arkadaşımız, Onur arkadaşımız yorumlarda şey belirtmiş. İşte abi demiş, kuryelik dışında yapabilecek başka şeyimiz var mı? Başka alternatifler vesaire vesaire diye sormuş. İşte başka şeyler anlatır mısın abi demiş. Tabii dostlar, sizin istediklerinizi ben her zaman yapmaya çalışıyorum. Dediklerinize her zaman da önem veriyorum. Bugün onların hakkında da konuşacağız. Şuradan paketimizi alalım. Selamun aleyküm. Şöyle alış noktasına geldik diyek. Hop, o meşhur ses tıt tıt tıt. Hadi bismillah. Kolay gelsin. Hoş buldum. Kolay gelsin abla. Şimdi dostlar paketimizi aldık. Uzak mıymış? Yok. Sokak yazmış sadece. Ne apartman ne de bir yer yazmamış. Hiçbir yer yazmamış. Oo Pembiş ne yapıyorsun ya? İyi abi, takılıyoruz. Şükür. Sen ne yapıyorsun? Hadi görüşürüz Pembiş. Şimdi dostlar paketimizi aldık. Teslimata doğru gidiyoruz. Dostlar işte yapabileceğiniz Karabük'te, ya tabii ki de başka şehirlerde iş potansiyeli daha yüksektir. Ama Karabük'te yapabileceğiniz işler kuryelik dışında çok sınırlı. Niye sınırlı? Küçük bir şehir. Hani çok fazla üretken bir şehir değil yani, onu anlatmak istiyorum. Ya burada çalışabileceğiniz hattane var, demir çelik var ki demir çeliğe de girmek çok zor. Hattanelere girdiğinizde de alacağınız maaş ortalama 30-35 bin lira arası. O fiyatlarda beni tatmin etmiyor. O yüzden ben hattaneye girmek istemiyorum. Hem de ağır iş olduğundan dolayı. Yani bana uygun iş değil. Ben normalde dostlar köylüyüm. Köylüyüm dedim yani. Köyde büyüdüm yani. Köyde doğup köyde büyüdüm. Sonra lise zamanı Karabük'e yerleştim. Şehir hayatına alışmaya başladım. Buradan geçecek. O yüzden dolayı yapabileceğim çok fazla bir iş yok. Ama elimden her iş gelir mi? Gelir. Olabildiğince her işi elimden getirmeye çalışırım. O yüzden kendimi övmek veya egoist gibi görünmek istemiyorum ama hani çoğu işi yapabilirim. O potansiyeli kendimde görebiliyorum mesela. O yüzden dolayı hani bana normalde iş fark etmez çok fazla. Çok fazla iş de seçmem. Ama şimdi dostlar beni yanlış anlamayın sakın. Kimseyi de küçük görmüyorum. Hiçbir işi de küçük görmüyorum. Fakat garsonluktur işte bu şeyliktir falan bana göre uygun işler değil. Yani çünkü ben nasıl söylesem size dostlar, Ben ağır işlerde çalışmayı aslında daha çok seviyorum. Yani ağır işlerden üretken olmayı daha çok seviyorum. Üretken olmaya çalışan bir insanım her zaman. Hayatım boyunca bu böyleydi. Mesela köyde ben mesela köyde hiçbir zaman boş kalmazdım abi. Köyde mesela giderdim. İşte nasıl söylesem dostlar, bir çivi bile çaksam o benim için bir başarıydı, bir işti yani köyde. Uğraşabileceğim bir iş vardı yine köyde. Hani sürekli bir üretkenlik vardı. Ha tabii şehir hayatında o olmuyor tabii ki de. Yani o yüzden köyün yeri bende farklı. Bugün konudan konuya atlayacağız. Bugünkü videomuzun amacı böyle biraz sohbet olacak. Yani işte yani düştük buraya. Nasıl düştüm diye sorarsanız benim 18'e girdim. Ehliyetimi aldım. Babam direkt 18'e girer girmez ehliyetimi almamı istiyordu. Sonra beni gitti bir kursa yazdırdı. <laughs> O zaman da kurs ücretleri 3500 şeyiyle falan 5000 liraydı. 5200 lira falandı. Hani bütün masraflar işte vergisi, kılı tüyü hepsi. Ya şu an 30 küsürlerde ya, 33-34. Neyse dostlar, yazıldım ben. Sınavlara girdim. Çalışıyorum bir o zaman da. O zaman da bir tane su şirketinde su dağıtıyoruz o zaman. Çalıştık falan filan şey yaptık. Ben tabii derslere gidemedim. Bir kere falan gidebildim. Bir ve iki kere maksimum. Bir kere falan gittim galiba. İki de olabilir. Yanlış hatırlamıyorsam. Ben derslere gittim işte. Benim için kolaydı. Ben çünkü çocukluğumdan beri, yani 7-8 yaşından beri araba kullanan bir insanım. Hani arabanın normalde etini, kemiğini, suyunu, her şeyini biliyorum arabanın. Her şeyini de yapabiliyorum. Ha, tabii sınavda öyle olmuyor. Çünkü sizin başınızda sizi bekleyen bir insanlar var. İşte sizden bir başarı bekleyen insanlar olunca insan ister istemez bir heyecan yapıyor, bir şey yapıyor, panik yapıyor falan. Yani işin sonucu işte öylelik aldık biz ehliyeti. Yani öylelik aldık, ben aldım ehliyeti işte o zaman. Şimdi bu ehliyet olunca ehliyetinizin olması demek iş potansiyelinizin artı bir seviyede artması demek. Yani benim için öyle. Yani çünkü ehliyetiniz olunca gidip bir yerde şoförlük yapabilirsiniz. İşte nasıl yani arabayla alakalı bütün işleri yapabilecek kıvama geliyorsunuz. Mesela benim şu anki amacım kamyon ve tır ehliyeti almak. Ondan sonra otobüs almak mesela. Bunları ben sürekli kullanacağımdan almıyorum. Yarın bir gün eğer hiçbir şey elimden hiçbir şey gelmedi mesela abi. Kuryelik de tırt çıktı bir zaman sonra. Misal söylüyorum. Abi en kötü onlara yönelirim, anladınız mı? Hani benim amacım aç kalmak veya karnım işte çok zengin olmak değil. En azından hiçbir şey yapamasam dahi elimden bir iş gelsin istiyorum. Yani aç kalmayayım dostlar. Hani benim mantığım o yönde. Evet, belki zengin olabileceğim işler değil, zengin olabileceğim paralar kazanmıyorum o işlerde. Ama en azından aç kalmayayım, kimseye muhtaç olmayayım. Dostlar, sizin de hayat felsefeniz bence böyle olmalı. Yani şimdi herkesin kendi görüşü çok farklıdır. Ama benim kendi görüşüm böyle. Ben elimden geldiğince kimseye muhtaç olmamaya çalışıyorum. Bakın ben 18 yaşımdan beri ailemden ayrı bir şekilde çalışıyorum. Şurada 22 yaşıma gireceğim 5 ay sonra. Hatta 4,5 ay sonra falan. Yani amacım benim kimseye muhtaç olmamak. Anneme babama bile. Hani benim annemin babamın Allah'a şükür malı mülkü var. Onların ihtiyaçları yok. Ama düşmez kalkmaz bir ara Allah demişler ya yani. O yüzden hep kendiniz yapmaya çalışın. Mesela hiçbir insanın benim için düşüncesi önemli değildir. Ya işte desinler ya babasının malı mülkü yok, babası almıştır falan filan. Ya dostlar desinler, umurumda değil.
Ama ben onu dedirtmek istemiyorum işte. Ha, insanlar yine diyecek bir şey bulur. Ya torba değil abi, insanın ağzı tutamaz. Ama yine de her zaman kendim bir şeyler yapmaya, kendim bir şeyler başarmaya gayret ediyorum yani. Bu azimi kendime görüyorum her zaman. Bakın mesela bana şu anda YouTube yapamazsın diyen tonlarca insan var abi. Tonlarca, harbi söylüyorum, ciddi söylüyorum. Tonlarca insan var ama ben hiçbirine kulak asmıyorum. Dostlara tekrar döneceğim. Şuradan bir müşterimizi arayalım. Barış buraya mı? Benim lastik de fenaymış ha. Abi selamun aleyküm. Abi afiyet olsun, iyi günler. Aynı abi şükür, sen ne yapıyorsun? Abi kolay gelsin. Dostlar şimdi paketimizi teslim ettik. Günün ilk paketi bu tabi. Paketler az, bir de uzak atıyor galiba. Neyse. Yani dostlar bu hayatta her zaman kendiniz bir şeyler yapmaya çalışın. Ha tabi babanızın, ailenizin parası varsa ha, yiyin demiyorum ama yani yiyeceksiniz değer ailenizin yanında durun. Ben kendim bir şeyler yapmak istediğim için şu anda ailemin yanında değilim. Mesela burada kendim tek başıma bir hayat sürdürüyorum. İşte elektriği, suyu, faturası hepsi benim mesela giderim şu anda. Onlar için çabalıyorum. En azından hayatta kalmaya çalışıyorum. Hani dostlar amacınız bu olduğu zaman aslında aç ve açıkta kalmazsınız. Benim size anlatmak istediğim şey bu tam olarak da. Biraz fazla konuşuyorum bugün ama yani bugün paket olmadığı için dostlar böyle muhabbet edek dedik. O arkadaş şöyle yazınca <coughs> bilmiyorum, belki konunun dışına çıkmışımdır biraz da. Buradan mı dönecektik lan? Hop buradan döndük baba. Yani dostlar şeyim bu şekilde benim hayat mottom. İşte hayat neyse artık yani. Bilmiyorum, ben kendim bir şeyler yapmaya. Ya diyenler oluyor şimdi. Mesela YouTube zaman tekrar diyorum ama YouTube yok başaramazsın, yok ya 100 bile izlenmezsin, 50 bile izlenmezsin diyenler oldu. Ha bakın Allah'a şükür sizlerin de desteği sayesinde çok büyük bir izlenme olmayabilir kimisi için. İşte 700, 800, 1000 izlenme, 1500 izlenme çok büyük bir izlenme olmayabilir ama yani benim için bir başarıdır bu. Çünkü her ne yapıyorsam azimle yapıyorum. Ne yapıyorsam her şeyin arkasında durarak yapıyorum. Mesela hepinizin mesela ben yorumlarına cevap vermeye çalışıyorum. Çünkü sizin yorumlarınız ve sizin destekleriniz beni mutlu ediyor. Hani bu işe beni daha çok bağlıyor. Mesela bu YouTube platformu için konuşuyorum. Ha, yarın bir gün şey olur, mesela kuryelik için de aynı şeyleri söyleyen olur. Beni bu mesleğe daha da aşk eder, daha da bağlar. Ha tabii ki de ben size hiçbir zaman kuryeliği övmek istemedim. Her zaman her işin olduğu gibi iyi ve kötü yanları vardır. Tabii bu iyi ve kötü yanları çalışıp veya çalışmayacağınız anlamına gelmez. İşte hayat dostlar insanın karşısına öyle şeyler çıkartıyor ki hiç ummadığı anda. Yani ne oldu diyebiliyorsunuz veya ne olacak diyemiyorsunuz. O yüzden dostlar hayatınızı dolu dolu yaşamaya bakın. Ben şuradan şöyle geçeyim. Bilmiyorum bugün boş mu konuşuyoruz biz ya? Bana mı öyle geliyor ya? Biraz sohbet muhabbet edek dedik abi. Her zaman paket mi olacak? Her zaman amacımız para kazanmak mı? Hiçbir zaman dertleşemeyeceğiz mi mesela? Yani insan dostlar mesela şey arar.
Dertleşebileceği bir insan arar ya. Mesela her şeyi içinize atmışsınızdır. Dertleşecek insan arıyorsunuzdur ama insan yoktur. Ben buradayım dostlar. Bana yorumlarda derdinizi de anlatın. İşte sorularınızı da sorun. Her şeyinizi sorun. Ben her şekilde size cevap veririm. Hani genellikle en kısa sürede cevap vermeye çalışıyorum. Sizlerin hani yanınızda hissetmek, nasıl söylesem? Yani sizleri yanında hissettirmeye çalışıyorum kendimi. Her zaman başarılı olabiliyor muyum bilemiyorum tabii orasını. Bizim arkadaş da gidiyor. Yani dostlar velhasıl kelam böyle. Hayat durmuyor, her zaman devam ediyor. Siz de her zaman bir şeyler yapmaya çalışın. Motorum da bayağı kirlenmiş ha. Yıkasak mı? Yıkayabiliriz aslında. Yıkasak kötü olmaz. Paket yok abi, baksana ya. Bu paketten ne kadar vermiş lan bize? 76. Çok para vermemiş. Bugün paket ücretleri kaç lira? Bakalım bakalım. 55 liraymış. 20 lira, 21 lira mesafe ücreti vermiş. Başka hiçbir şey vermemiş. Bir yerde kaza var galiba. Start verildi. Gülbatur önde gidiyor. Gülbatur, Gülbatur. Benzinimizde 2 diş kalmış da bana bugün büyük ihtimalle, yüksek ihtimalle yeter. Çok böyle abudik gubidik basmazsak yetecektir diye düşünüyorum. Yağmur yağmazsa çok sevinirim. Abi kuryeler olarak el birliğiyle yani yağmurun yağmamasını sağladık ya. Artık hiç yağmur yağmıyor. Ya Allah'ım şöyle yağmur yağmasın, böyle yağmur yağmasın, para ihtiyacım var diye diye en son yağmurun kuruttuk abi. <laughs> Selamünaleyküm abi. Motor da iyi kirlenmiş ha. Şu plakayı da. Şunun su vardı ya. Şunun suyu çalışıyorsa orayı ben bir yıkayayım. Ceza yemeyek. Aa bu gitmiş lan. Ya bunları nasıl bozuyorlar ben anlamıyorum ya. Bunun hangi su acaba? Tamam kapatmışlar. Açtık ama. Şu çamur gitsin abi de cezayı yazıyorlar ya. Ayağımızı silek. Silecek bez yok şu an. Şuradan silecek bir şey bulak ya. Ne bulacağım ben buradan silecek lan? Şunu da sildik, plakamız parladı, kendine geldi. Şöyle tamam. Mis oldu mis. Plakamız temizlendi sonunda. Şu stopu da silelim abi. Stop da görünsün ya. Arabalar görmüyor zaten. Stopta giderse hiç görmez adamlar. Koluma da sıçradı ya. Hop tamam baba. Şuraları da bir su tutalım da düzgün dursun ya. Oo motor iyi kirlenmiş baba. Oo bura patlakmış lan. Tamam. Şunu da çöpe atabiliriz artık. Bunu niye buraya yazmıyorsun acaba? Çok merak ediyorum ya. Nerede kalmış? İçeride kalmış. Şişirdi. Lastiğimiz yine inmiş. Bir yerde patlak var ama. Nerede? Şunu da şöyle koyak da.
Bir yerde patlağımız var. Plakamızı da sildik, stopumuzu da sildik. Çok güzel. Paketimiz yine yok. Vallahi dostlar, şu anlık anlatacaklarım, söyleyeceklerim bu kadar. İlerleyen saatlerde tekrardan kaydı açarım zaten. Dostlar saat 8'e geldi. 7'ye 40 geçiyor artık. Bugün paket olmayacağını zaten biliyordum abi. Yapacak bir şey yok. Paket yok. Zaten bugün dediğim gibi amacım sohbet, muhabbet, işte video çekmek amacım. Saatimiz zaten 9.30'a kadar çalışıyoruz. Bugün belki uzatırım, bilmiyorum. Paketler açılırsa uzatırım. Şimdi bu apartman neredeydi abi? Aynen burası. Kat 3 daire 9'muş. Kaç paket attın diye sorarsanız abi 4. Bununla birlikte 4 paket atmışız. Felaket mi? Felaket az abi. Kaç saat tabii telefon çekmiyor şu an. Asansörle çıkacağım. 3. kat daire 9. Şöyle bakalım abi. Kameranın. Ha, benim kamera biraz yamuk duruyor ya. Şöyle azıcık kaldırak. Abi öğrencilerin gelmesi lazım artık. Para kazanmamız lazım dostlar. Sıkıntı harbiden böyle ya. Para kazanamıyoruz şu an. Ha, bu hafta kazandım. Çalışmadım gerçi bu hafta da. <laughs> 200 lira falan yani. 200-300 lira bir şey. Şu paketimizi teslim edelim. Bundan da alacağım. Max 70 lira 80 lira falan bu paketten. Hop. Ayakkabılık niye şeyin yanında oğlum? Merhabalar. Afiyet olsun abi, iyi akşamlar. Şimdi asansörden inmeyeceğim abi. Yani dostlar bugünkü videomuz çok uzun olmadı. Öyle bir sohbet muhabbet edelim dedim. Amacım da o zaten oydu. Bir arkadaşımız yorumlara yazmıştı. Şeyden bahsetmedim galiba. Ben oradan laftan lafa atladım. Ama yapabileceğiniz işler ne yaparsınız? Yani dostlar her türlü iş var yani. Garsonluk yapabilirsiniz. Barista yapabilirsiniz veya nasıl söylesem yani tonla iş var. Ama tabii ki de benim size önerim bir şeyde kendinizi geliştirmeye çalışın. Benim amacım o yönde olacaktır yani. Bir şeyde ne kadar çok kendinizi geliştirirsiniz, hem kazandığınız para hem de yaptığınız işten aldığınız zevk daha da güzel olacaktır. Paket atmadı zaten, saatimiz 8. Şöyle sis farlarımızı açalım. Bugün şeyi taktım ya, kameranın mikrofonuna. Rüzgar filtresi var ya. Onu taktım çünkü görüntü, ay ses pardon. Ses aşırı kötüydü abi. Böyle rüzgar sesi geliyordu, şeydi böyle. Sizin de rahatsız olabileceğinizi düşündüm ben çünkü rahatsız oldum o sesten. Ondan dolayı onu taktım. Onu takmamamın sebebi de şuydu. Abi çıkıyordu oradan. Mikrofonun şeyi onu tutacak bir tırnağı veya bir şeyi yok. O yüzden dolayı oradan çıktığından dolayı oraya onu taktım şimdilik. Bakalım şu anlık çıkma bir şeyi yapmadı. İnşallah çıkmaz. Çünkü ağzım sürekli ona takıldığından dolayı. Şuradan şöyle inek de yollar çok kötü birader ya. Allah. Yani dostlar ya şimdi benim abi sen kurye olmasaydın ne yapardın diye soracak olursunuz. Ben şey yapardım.
Ben köyde babamlar çiftlik yapıyor. Çiftçilik yapıyor daha doğrusu. Ben köyümde çiftçilik yapardım. Hayvanlarıma bakardım. Oradan bir para kazanmaya, gelir elde etmeye çalışırdım. Kuryelik yapmasaydım onu yapardım. Ya illaki herkesin bir babasının illaki bir mesleği vardır. Yani herkesin de ne bileyim yani babası o mesleği yaparken ona da alışacağını düşünüyorum. Onu da yapabileceğini de düşünüyorum. Mesela biz bundan öncesinde fırıncıydık. Mesela fırında ben az buçuk da olsa haşır neşirim yani. En azından o konu hakkında da bir bilgim var. Bir tecrübem var, bir şeyim var. Yani dostlar her şeyde bir tecrübenizin olması çok güzel bir şey. Yani çünkü bu sizin önünüzü açıyor. Şimdi bir işte mesela abi, mesela fırıncısın, tamam mı? Yani fırıncı olmak istiyorsun veya fırıncılık yapmak istiyorsun. Tecrüben var. Ya bu çok güzel bir şey. Hem sana verecekleri maaş açısından hem de kazanacağınız para açısından çok güzel bir şey. Yani bilmiyorum, bugün çok lafları biraz dolandırdım ama yani yapacak bir şey yok dostlar, idare edin. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı da unutmayın. Bakın dostlar, videoyu beğenmeyi unutuyorsunuz. Videoyu ne kadar çok beğenirseniz o kadar çok mutlu oluyoruz. Videoyu beğenin ki başka insanların karşısına çıksın videomuz. Onlar da izlesin, onlar da beğenirse zaten, takdir verirse videolarımız güzel görüntülere ulaşır İnşallah. Şuradan ben bir ekmek alacağım abi. Yavaştan eve gideceğim ben. Şimdi dostlar ekmeğimizi aldık. Ben yavaştan artık eve kaçarito. Buradan sonra paket atmaz büyük ihtimalle, sabit duracağım için. Çok da önemli değil zaten. Çok da fazla beklemeye gerek yok. Gereksiz yere beklemeye gerek yok. Şimdi bir paket atacağım da bir paket atacağım diye de saatlerce dışarıda beklemenin bir mantığı yok. Erkenden evime geçerim. Paket atarsa çıkarız artık. Yapacak bir şey yok. Atmazsa da size bu videoyu montajlarım. Yarın saat 6'da da videoyu izlersiniz. Görüşmek üzere dostlar. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayınız. Sizleri çok seviyorum. Kendinize dikkat edin. Bir sonraki video için yorumlarınızı ve görüşlerinizi yorumlar kısmına yazmayı unutmayın diyorum. Allah'a emanet.